Havalar nihayet kendine geldi. Ömer piknik diyordu. Ya annemi de alıp yapalım hafta sonu bir şeyler.
Annen. E üşütür kadın piknikte ya, boş ver.
Olmaz bir şey, merak etme.
Zaten olursa onu da benden bilir Emel Hanım.
İstemiyorsan annemi söyle açık açık. Öyle lafı dolaştırma.
Olur mu hiç ya, aşk olsun. Kayınvalidemle kırk yılın başında pikniğe gideceğim. Kaçırır mıyım ya?
Sen çok kötüsün ha.
Ne eğleneceğiz ne eğleneceğiz. İçim içime sığmıyor. Bak kıpır kıpır oldum bir anda ya.
Sen var ya.
İki dakika bir şeye bakacağım.
Ne oluyor?
Vay be. Makineye bak.
Ya motor hastalığı mı nüksetti gene?
Çoktandır istiyordum. Tam aradığım model. Güzel değil mi?
Sakat değil mi be Murat?
Kurallara uyarsan, adam gibi sürersen değil. Hadi.
İyi günler.
Ha. Merhaba.
Benim motorum.
Murat ben de memnun oldum.
Ben de İrfan.
Ee, kaç binde bu?
otuz beş bindi. Bu modeller için otuz beş bin hiçbir şey değil. Bakımı her şeyi tamam. iki bin dokuz model karbon egzoz. yüz seksen iki beygir. Zero camlı.
Ne istiyorsunuz buna?
Makul bir rakamda anlaşırız. İçeride konuşalım mı?
Emin misin?
Olur, konuşalım.
Sen ciddi misin?
Evet, ne var ki? Gel işte beş dakika.
Buyurun.
Ah, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Nasıl geçti?
Gayet iyi. Ee, bir de servise baktıralım yarın. Sakıncası olmaz değil mi?
Ne demek?
Sabahtan haberleşir miyiz? Ha, buna da gerek kalmadı.
Olur. Sabahları daha müsait.
Hmm. Yavuz arıyor, bakar mısın bir zahmet? Servisten sonra işte banka, noter, ha?
Efendim Yavuz?
Olur değil mi?
Olur olur.
Abim meşgul biraz.
Zeynep, emin değilim ama galiba bir sorun var. Yani olacak.
Nasıl bir sorun?
Peki, görüşmek üzere.
Güle güle, hayırlı olsun şimdiden.
Sağ olun.
Anlaşıldı Yavuz, ilgileniyoruz hemen. Gitmemiz lazım. Acil durum.
Evladım, nereden çıktı bu motor sevdası?
Pek yeni sayılmaz Valide Hanım. Aslında epey eski. E, Zeynep bilir.
Motor bir tutku, yapacak bir şey yok. Trafikteki arkadaşlarımdan biliyorum.
Baba beni motoruna bindirip gezdirirsin değil mi?
Hadi bakalım, ver cevabını.
Bakarız. Hele bir alalım motoru önce.
Çok güzel. İkinizi düşünmek yetmiyor, bir de Ömer çıktı. Emel de pencerede nöbet tutsun sonra. Tabii Emel'in işi ne?
Anne abartma.
Ben abartıyorum öyle mi? Kaza yapanlar abartmıyor ama ben abartıyorum öyle mi?
Sadece motorlar kaza yapmıyor. Kazaların bütün suçu motorcularda değil.
Arabaya da binmemek lazım o zaman.
Ama ne haliniz varsa görün. Nişanlıyken de binerdiniz motora. Derdim ki anne baba olunca anlar bunlar halden. Ama nerede?
Ay. Ne?
Çok mu lazımdı?
Of anne ya.
Nasıl?
Süper!
Aman aman iyi demedim bir şey.
<laughs> Aslan oğlum.